Ermeni siyaset bilimci Tevan Poğasyan, Azerbaycan'ın yeni bedeller isteyeceğini, bunu önlemek için 400 ya da 500 Azerbaycanlının esir alınması gerektiğini söyledi. Ermeni uzman Poğasyan, Azerbaycan'daki bulunan Ermeni tutuklular ile yeni köylerin ve bölgelerin Azerbaycan'a geçmesiyle ilgili değerlendirmelerde bulundu. Azerbaycan'ın herhangi bir taviz için Erivan'dan bir bedel talep edeceğini belirten uzman, bu hatta mahkumların geri gönderilmesi meselesini ilgilendiriyor dedi. Uzman, Zengezur bölgesindeki Kinzirek çevresindeki durum hakkında birkaç gün önce toplumda tartışmaların başladığını, ancak yakın zamana kadar böyle bir konuşma yapılmadığını belirterek, bu gerçeklerin bir şekilde birbiriyle bağlantılı olması gerekli değil, ama her durumda Bakü bir bedel talep edecek. Bunu durdurmak için 400 veya 500 Azerbaycanlıyı esir almalıyız ya da Azerbaycan'ın taviz vermesi için uluslararası yaptırımlar uygulamalıyız. Bugün tavizlerimizden haberdar olamayabiliriz dedi. Uzman, Ermeni yetkililer, politikalarının neye yol açtığını ve haleflerine ne miras bıraktıklarının farkında değilken, müzakereler sırasında, savaş sırasında ve şimdi eylemleriyle kamuoyunun güvenini yitirdi. Üstelik yetkililer, alenen bu konu hakkında konuşmanın zararlı olduğunu söylediklerinde mahkumlar konusunu kendileri manipüle ediyorlar. Eğer manipüle etmek istemiyorsanız, o zaman bu bilgiyi kamuya açık bir şekilde iletemezsiniz diye konuştu. Uzman, son olarak bir Azerbaycan askerine karşılık 5 Ermeninin iade edilmesiyle ilgili ise, Azerbaycan için bir Azerbaycan askeri en az 5 Ermeni askerine eşittir dedi. Ermeni yedek subay Tümgeneral Tatul Petrosyan, bir ya da 2 yıl içinde tüm Karabağ'ın Azerbaycan'ın kontrolüne geçeceğini söyledi. Petrosyan, bu yetkililer bizi bu duruma ihmal ya da cehalet sonucu getirdiler, planlı bir eylemdi. Paşinyan, Türk siparişini tam olarak yerine getirdi. Karabağ'ın %75'inin teslim edildiğini düşünürsek, eminim Artsakh bir ya da 2 yıl sonra olmayacak. Türkler, kendilerinin izni olmadan Karabağ'a kimsenin girmesine izin vermeyecek. Anlaşmaya taraf olduğu için Karabağ Ermenistan'dan sadece Ermeni ve Rusya vatandaşlarının girebileceğine dair bilgiler var. Yabancı bir gazetecinin Karabağ'a gitmeye çalıştığına dair bilgiler var, ancak izin verilmedi. Bakü'nün izin vermesi gerektiğini söylediler dedi. Ermenistan Başbakanı Paşinyan, parlamentoda yaptığı konuşmada, bazı güçlerin seçimleri istikrarı bozmak için kullanmak istediğini, erken seçim yapmayı reddettiğini söyledi.
Paşinyan, yaklaşımlarımız köklü değişikliklere uğramadı. Siyasi güçlere bir gündem sunduk ve bunun uygulanması için parlamento güçlerinin pozisyonunun kilit önem taşıdığını söyledik ve parlamento güçleri bunu reddetti. Ancak bazı güçler, seçimlerin tırmanma ve istikrarsızlık unsuru olarak kullanılmasını önerdi dedi. Ermenistan Savunma Bakanı Vaarşak Harutyunyan, Rus Barışı Koruma Birliği Komutanı Rüstem Muradov ile yaptığı görüşmede ateşkesin Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri tarafından ihlal edildiğini iddia ederek, bu konuyu görüştüğünü söyledi. Ermeni Bakan, atışların Ermeni mevzileri doğrultusunda yapılmadığını belirterek, çoğunlukla havada ateş edildiğini söyledi. Ateşkesin ardından zaman zaman Karabağ'ın bazı bölgelerinde Azerbaycan tarafından silah sesleri duyulduğunu iddia eden Ermeni Bakan, Karabağ hakkında konuşuyorsak, bu vakaları kaydediyor ve barış güçlerine bilgi veriyoruz. Muradov ile görüştüm ve bu konuyu gündeme getirdim. O da İlham Aliyev ile konuştuğunu söyledi. Yani mesele devam ediyor. Gündemimizde dedi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Kıbrıs konusu bağlamında Cumhurbaşkanı seçilmesinin ardından yoğun bir dönemin başladığına işaret ederek, çeşitli yabancı misyon şefleri ve diğer makamlarla sürekli görüşme içerisinde olduklarını belirtti. Tatar, Mart'ın sonuna doğru 5+1 toplantısının düzenleneceği yönünde haberler aldıklarını aktararak, toplantının gayri resmi olacağını söyledi. Toplantıda, Kıbrıs konusu bağlamında düşüncelerini ifade etme fırsatını bulacaklarını vurgulayan Tatar, memnuniyetle ifade etmek istiyorum ki, biz, Türkiye Cumhuriyeti ile bu gelinen aşamada tamamıyla uyum içerisinde, %100 fikir birliğiyle aynı noktadayız, ifadesini kullandı. Oktay'ı ağırlamaktan büyük memnuniyet duyduğunu ifade eden Tatar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kalkınması ve gelişmesi için Türkiye'nin yapacağı katkıların çok önemli olduğunu vurguladı. Bunların gerçekleştirilebilmesi için tecrübe ve bilginin gerekli olduğuna işaret eden Tatar, bütün bunlar Türkiye Cumhuriyeti'nde vardır. Bugün de bunların detaylarını görüşmüş bulunuyoruz. Şu anda ekiplerimiz bu projeler üzerinde çalışmaya devam ediyor, dedi. Tatar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin altyapısının daha da geliştirilmesi ve Kıbrıs halkının refah ve güvenliğinin sağlanması için bütün projelerin ciddiyetle ele alındığını belirtti. Tatar, Yunanistan Başbakanı Miçotakis'in, Kıbrıs Rum kesimine gerçekleştirdiği ziyaret sırasında Rum lider Nikos Anastasiadis ile yaptığı açıklamalara tepki göstererek, Yunanistan Başbakanı Miçotakis'in Güney Kıbrıs'ta yaptığı ziyaretteki söylemleri bizleri çok üzmüştür. Çünkü kendisi orada Türkiye'ye işgalci demiştir. Her zaman yaptıkları gibi Kıbrıslı Türklerle ilgili bizlerin mücadelesine saygı göstermemiştir, dedi.
TCG Turgut Reis ve TCG OruçReis fırkateynleri ile USS Porter ve USS Donald Cook muhripleri arasında yapılan eğitimle, iki ülke deniz kuvvetleri unsurlarının işbirliğinin güçlendirilmesi amaçlandı. Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı F-16'lar ile ABD Deniz Karakol uçağının da katıldığı eğitimle, iki ülke deniz kuvvetleri unsurları arasında işbirliğinin güçlendirilmesi, birlikte çalışabilirliğe katkı sağlanması amaçlandı. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı, bölgesel sahiplik prensibi çerçevesinde Karadeniz barış ve güvenliğine katkı sağlamak için 1 Mart 2004'ten beri Karadeniz Uyumu Harekatı'nı sürdürüyor. Harekat kapsamında fırkateyn, korvet, hücumbot, denizaltı ve deniz karakol uçakları ile Karadeniz'de sancak ve varlık gösteriliyor, keşif ve gözetleme icra ediliyor. Türk Deniz Kuvvetleri, planlı faaliyetleri kapsamında Karadeniz'e intikal eden NATO, dost ve müttefik deniz kuvvetleri unsurlarıyla her fırsatta ortak eğitim ve tatbikatlar yaparken, Karadeniz'e kıyıdaş ülkelerin gerçekleştirdiği tatbikatlara düzenli katılıyor. Çin Ulusal Uzay İdaresi'nden yapılan açıklamaya göre, Tianwen 1 Mars'a yaklaşmasının ardından hızını düşürerek, Mars'ın yüzeyinden yaklaşık 400 kilometre uzaklıktaki bir yörüngeye girdi. Mars'ın yer çekim alanına ulaşan keşif aracı, bu aşamada çeşitli yörünge düzeltme hareketleri gerçekleştirerek Mayıs veya Haziran'da gezegene iniş yapmak için uygun bölge bulacak. Tianwen 1'de yörünge modülü, Mars'a iniş modülü ve yüzey aracı bulunuyor. Keşif aracı ile iletişim, ülkenin kuzeyindeki Tianjin kentindeki bir radyo teleskop üzerinden yaklaşık 10 dakikalık gecikmeyle sağlanıyor. Dünyadan 23 Temmuz 2020'de ayrılan Tianwen 1202 günlük uçuş gerçekleştirdi. Bu sürede 4 kez yörünge düzeltmesi yapan araç, 475 milyon kilometre mesafe kat etti. Çince göklerdeki hakikati aramak anlamına gelen Tianwen misyonu, adını M.Ö. 4. yüzyılda yaşamış Çinli şair Qu Yuan'in dizelerinden alıyor.